Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte polisten kaçma oynayacağız. Ve ilk olarak burada okları takip ederek düzgünce gidelim. Yanında Ada arkadaşım da var ama o oyuna girmek istemiyormuş. Şimdi
Ben bunu daha önce oynadım ve çok zor bir levelde yardımcı olacağım. Yani zorlarda yardımcı olacağım.
ay daha baştan erdim.
Evet. Evet.
Çünkü obe oyunlarını böyle oynamak çok zor. Bir ve obe oyununu da sevmiyorum.
Evet. Oynayabilir. İstersen yapayım. Yapacak mısın yoksa?
Yaparım yaparım dur. Ya zıplama tuşuna basmadı. Bu yüzden sevmiyorum obe oyunlarını.
Evet. Geldin sayılır. Geldim, evet. Ben bu sonda çok şey yapmıştım ama sonunda yapmıştım. Evet. Burada polis seni takip ediyor.
Ya keşke yakınlaştırmasam. Lan! Osurdu.
İşte bu zor level dediğim bu.
Burası mı zor? Ben hemen kaçarım ki.
O boruları atlamak zor canım.
Ben bunu Kübra Nisa'dan izlemiştim. Ay!
Oo.
Polis buraya gelemiyor değil mi?
Gelemiyor.
Oley.
Ben bunu buraya kadar...
Aga be! Koşmam lazım. Direkt boru. Merdivene kadar geliyor. Buradan atlayamıyor öyle mi? Burada duruyor.
Evet bak.
Oha! Merdivene çıkmaya üşendi. <laughs>
<laughs> Evet.
Direkt atladı. Ah! Korkuyorum, aşağı düşecektim.
Şöyle eğilimlerde dikkat et.
Ay! Şöyle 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 aşağı ayaklarıma baka baka yapıyorum. Şöyle köşede durayım da iyice. Hayır, zıplama tuşuna basamadım.
Tamam sen bu kişiyle oyalan.
<laughs> Biraz uzun bir video olacak bir de şeyin heyecanından.
Evet yine yapamadı.
Şimdi bu aşağı atlar bir yerlerden. Aa.
Nerede?
<laughs>
Geliyor. <laughs>
Tam arkamdaymış bir de düştüm. Hayır.
Bak böyle yakalanıyorsun işte, sonra baştan başlıyorsun.
Aga be, borulardan atlamak çok zor arkadaşlar.
Neredeyim diye bakma, buradasın.
İlk tabii ki de burayı açalım.
Ne, buraya açınca ne oluyor?
Ne bileyim.
Kapat. O hemen dibinde he.
Göbüş. <laughs> Ama yakalandık. <laughs>
Ben yapayım mı?
Hayır.
Bir kez ben yapayım.
Of, bu oyundan nefret ettim.
Lütfen.
Burayı açmayalım. Ne olacak acaba?
Ben de çok merak ettim.
Daha demin nasıl açtıysam.
Böyle olması daha kötü.
Evet, yakınlaşınca çok kötü oluyor. Ben sadece yakınlaşmayı
<laughs> Yapayım mı?
üstümüze at. Hayır.
Neden?
Çünkü ben yapmak istiyorum. Orada o bot duruyor.
Şu an o burnundan tutuyor.
Ya şurada neden atlayamıyorsam. Hah! Allah beni bildiği gibi yapsın. Ya ama ya.
Bir kez ben yapayım.
Tamam, şimdi daha da yapsın. Al bakalım Adoş.
Evet, sıra bende. Şimdi ilk beni görmeyecek bir şekilde gideceğim. Gördü ama. Şöyle ama şeylerde gördü. Bakalım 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 ben nasıl yapacağım.
Evet.
Arkadaşlar ben... Evet, yapamadım ben de.
Öldün.
Ölmedim. Öldürmüyor ki, seni hapishaneye geri atıyor. Dur biraz bana da doğru göstersene.
O da ölmek sayılır herhalde.
Ölmek sayılmaz.
Oyunda kaybetmek. Ben kaybetmeye şey yapılı ölmek diyorum.
Arkadaşlar şu borular çok... Ah, yaptı.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Senin ten rengin niye yeşil?
Allah be. Ten rengim yeşil değil, ellerim yeşil.
Neden?
Bilmiyorum. Ben öyle üstümü yeşil yaptım ya. O yüzden ellerim de öyle oluyor.
Hı. Oh tamam.
Buraya kadar gelememiştim.
Büyük bir başarı, bravo.
Sen burada mı takılmıştın sadece?
Evet, burada takmıştım. Geriye de gidememiştim.
<laughs> Burada tuvalet var.
Bakalım ben de burada ne olduğunu çok merak ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şeyi açmadık. Hiçbir şey olmadı. Ha, buradan gideceğiz.
Oo. Oo.
Ne alakası var magmanın?
Lavla.
Ya neden bütün obi oyunlarda illa bir yerlerden magmaya iniyoruz?
Lavla.
Yani magma olmazsa, alev diye bir şey olmazsa obi sayılmıyor mu ya? Allah.
Allah belanı.
No, düştüm sandım. Çok korktum.
Hadi.
Lan.
Kırıkmış ki onlar. Tamam geçtin.
Çünkü ben biraz
Evet, burada ne olduğuna dikkat et diyecektim.
ileri gideceğiz. Bismillah. Bismillah. <laughs> Her atladığımda Bismillah diyeceğim.
Evet, besmele çek.
Bismillah. <laughs> O işe yaramıyor.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bunun normalde şu ana kadar ölmesi lazım. Aslında ölmemesi lazım çünkü dibe düşüyor.
Bismillah. Ben dedim.
Tövbe. <laughs> Tövbe.
Bismillah daha iyi gidiyor. Bismillah. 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 Bismillah.
Sonunda yine çok sinir bozucu. Video bugün çok uzun olsun. İsteyenler izlesin, isteyenler izlemesin. Bana ne? Tövbe! Bismillah. <laughs> İkisi de arkadan.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Tövbe! Hayır.
Evet, tam da like atmayı unutmayın falan deyince böyle bir şey başa geldi.
Evet ve ben de
Böyle bir şans olamaz.
geç geç sen. Şuraya girelim.
Neye bakıyorsun sen?
Allah'ım arkadan geliyormuş.
Oh.
<laughs> 2 saattir orada bakıyorum boş boş.
Git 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 oraya.
Tövbe. Geliyor.
Şuraya gir, gir şuraya.
Allah beni. Hayır arkadaşlar. Ama hep oradan doğuyorsa o zaman biz oraya mı gideceğiz, oraya mı gideceğiz?
Ben anladım ne olacağını.
Buraya mı gideceğiz? Yok, burada bir şey yok. Direkt aşağı atlıyoruz. Aa, top da aşağı düşüyormuş. Topla birlikte aşağı yok. Buraya gitmeyeceksek veya ileri gideceğiz.
Tamam, şimdi şuraya git. Şuraya gir. Gir, gir oraya. Gir oraya.
Şimdi bu
Gir oraya bak.
buradan veya buradan geleceğiz.
Bak gitti.
Chat'i niye açtıysam.
Gir oraya.
Please I don't mean.
Evet bak. Bu kadar kolay.
Evet. Ben ileriye gideceğiz sanıyordum ya. Hayır. Polis var deme.
Evet.
Polis var deme. Kör polis. Ne olacak?
Nasıl bir polis bu?
Kafasına donk takmış. Herhalde gerizekalı gibi gözükmek için.
Dur, tamam. Anladım, anladım, anladım. Anladım. Aç orayı, aç orayı, aç orayı. Aa, yakalanmadın. Tamam.
Herhalde buradan gideceğiz. Ne? Allah. Allah.
Polis gelemez buraya.
Allah.
Gelemez. Sakin ol.
Allah. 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 <laughs> Ne biçim bir şey yaptıysam. Acaba orayı çekmek mi gerekiyordu? Yok, ne alakası var? Evet. Zıpla. Video 9 dakika olmuş. Tamam. 20, 30, 50 dakika olsa bile kafeterya güvenlik. Aa, buraya hatırladım şimdi.
Enerji içeceğiyle koşacağız. Bismillah. Ana bu burada bismillah diyemedim. Aa, tekrar hızlı oluyor. İyi. Hayır, zıplayamıyorum sandım.
Baba.
Evet, tekrar öldük. Bismillah. Bismillah. Tövbe. Tövbe işe yaramadı. <laughs>
Tabii. Bir dakika ya. Bir tek ben, sen direkt yere düştün ama yere düştüğünde herhalde yüksek bir şey orayı ben bir yapabilir miyim? Kaç kez yapamadım.
Dur dur. Normalde bu tarz oyunları seviyorum ama yakınlaştırmada oynamayı sevmiyorum.
Oh.
Desem.
Neva sinirle uçuyor.
Evet, zıplayamadık orada.
Yapabilir miyim?
Yap. Şimdi de ada yapsın.
Dur lan, neredeyiz? Ha, şurada gidiyorduk değil mi? Tövbe. Bismillah. Yok bir dakika.
Bismillah.
Bir dakika. Haksızlık yapıldı ama. Bir dakika, haksızlık yapıldı.
Hadi. İstediğin kadar dene.
Evet, istediğim kadar <laughs> deneyeceğim.
Ama ben diyene kadar.
Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı sen yap bence.
<laughs> Unutmayın.
Unutmayın.
Biraz yarım kaldı.
İki kez söyleyeyim de güvence olsun.
<laughs> Hala. Oy, ay.
Bu arada ben yine adayım. <laughs>
Evet. <laughs> Artık videolarım adayla olabilir.
Normalde dün akşam video çekecektik, çekemedik.
Evet, zaman kalmadı arkadaşlar. Biraz ödev gerek. Sınavlarımız var. Sınavdan 100 aldım. Çok mutluyum.
Ben de matematikte 100 aldım.
<laughs>
İşte bu sana.
Kapı olsun.
Yapamıyorum.
<laughs>
<laughs> Evet.
Çok mantıksız bir şey dedik. Evet. Söylüyoruz.
Matematikten kaç aldın?
Söylemek istemiyorum.
Kaç?
<laughs> 81.
Al, ben de 100. Kapıda sana kapat.
<laughs> Ama senin matematiğin iyi. Benim de diğer şeylerim öyle. Sen matematiği daha çok çalışmışsın. Ben de insan haklarına.
Çalışmadım ki matematiği.
Matematiğin daha iyi. Yani eskiden çalışırken daha çok çalışmışsın. Ben eskiden...
Hayır, çalışmadım. Çalışmadım. Kulağın sağır herhalde. Ay çok zor.
Ay çok kolay. <laughs> Ya hep orada takılıyorum ya. Bir dakika ben yapıp geleyim. Ve şimdi de Adoş denesin.
Evet, hala biz bunu yapamadık.
2 saattir yapamıyoruz zaten biraz.
Sakin olacağım ben.
Ben sakin <laughs> olamam.
La bir dakika, bir daha deneyeceğim.
Tamam bir daha dene. 5 kere dene. 1 gitti.
Tamam, sakin sakin. Şu ya evet.
İki de gitti.
Ben arkadaşlar Roblox'a daha yeni başladım aslında.
Evet, o yüzden pek de alışık olduğunu söylenemez.
Evet, bilgisayardan biraz olsun alışayım. Bizim sınıfta Gökay diye biri var arkadaşlar.
Evet, Gökay bu videoyu izliyorsan like at, like atmazsan da bana ne? <laughs>
<laughs> Evet, Gökay diye biri var ve sınıfın en zekisi. Çocuk nedense zekiyse.
Ay gözümün.
IQ seviyesi çok yüksek.
Ya 3. sınıfta hep 100 oluyordu. Bugün bir kere 99 alınca o kadar şaşırıyoruz ki.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Bak ben 100 aldım.
Gökay'ın 100 almasına değil, 0 almasını çok şaşırırız biz. 99 almasına şaşırırız biz.
Evet, yani 0 almasını değil de 99 almasını şaşırırız.
0 asla alamaz hiç kimse zaten.
Ya bir dakika, bir dakika. Ben anladım mantığını. Şimdi anladım.
Herkesin öyledir. <laughs>
Bir dakika ya.
Ucundan atla.
Ucundan atlayacağım işte, onu anladım. <laughs> Ya bir şey.
Ver ben yapacağım. Bütün haklarını yedin, bitirdin zaten.
Tabii bir şey arkadaşlar, biz yapalım sonra da size şey yaparız.
Evet. Evet arkadaşlar, ben sizi beklememek için 10 milyon saat deneyip sonunda geçtik.
Evet, aslında çok şey yaptık. Evet, karakter çok kötü bir şey yaptı.
Evet ama benim için 10 <laughs> söylemeyelim, iğrenç şeyler olmasın.
<laughs> Ama nasıl yaptıysa ben de bilmiyorum.
Merhabalar. Korkuyorum buralardan. Bir lader bul. Lader ne hocam?
Lazer olmasın o.
Lader lazer. Ne farkı var? Hiçbir şey. Yatak odası.
Şuraya bir yatalım. Kimin acaba?
Açın lan yatak odasını. Bu ne? Respawn mı? Ha, anladım öğretmenim. Respawn diyelim. Merdiven alayım merdiveni. Dana kadar merdiveni.
Taşıyordu.
Ah, oradan geldik zaten. Şunu sonra buraya koyalım. Sonra buradan gidelim. Sonra burayı açalım. Sonra buradan zıplayalım. Sonra buradan merdivenden çıkalım. Ve Bismillah diyelim. Eşhedü
Bir şeyler ne lala.
lan. Çok yavaş yürüyorsun. Çünkü bir de vantilatör var. Vantilatörü çok yanlış yere koymuşsunuz hocam. Ama ben yine de geçer miyim? Geçemem. Çünkü neden geçeyim?
Evet.
Neden geçeyim ki? Ben asla geçemem.
Bu bize normalde arkayı ittiriyor.
Evet. Biz de arkadan düşüyoruz tabii ki. <laughs> Çok korkuyorum ama artık korkmuyorum. Çünkü neden korkayım?
Arkadaşlar bu arada hiçbir Roblox videosuna kanal atmayın. Ay kanal diyorum, like atmayın, abone olmayın.
Neden almasınlar?
Çünkü en iyisini biz çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ada oynasın. Ben de bir su içip geleyim.
Evet arkadaşlar ben öldüm. Evet. Allah bismillah tövbe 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 tövbe. Ya hak. Tövbe haşa tövbe haşa tövbe haşa. İttirdi çocuk beni. <laughs> Bıktım. İttirmeseydi o çocuk beni, ben şu an evet olduğum yerlerde olacaktım. Kendim düştüm. Kendim düştüm. Arkadaşlar ben yeni başladığım için oyuna hiç alışık değilim diyebilirim. Aslında alışığım. Gökay arkadaşımız Roblox oynuyordu. Bilgisayardan alışığım ama ben. Bu bahsettiğimiz Gökay arkadaş Roblox oynuyordu. Bana da öğretmişti. Evet bir dakika. Evet şuraya. Oo, bayağı büyük bir beceri. Arkadaşlar bu da bize zor olsun. Aa, biz buraya gideceğiz. Yok. Yok lan. Biz böyle indik çıktık değil mi? Ama bir dakika. Arkadaşlar. Buranın sonu yok. Anne deprem oldu. Arkadaşlar çok kötü deprem oldu. Çok kötü değildi. Ben hissettim ya da arkadaşlar. Benim öyle saçma depremler şeyim var. Hissettim ama ben. Arkadaşlar bana deprem oldu gibi geldi ve bu bize zor olsun. Oraya gidip gelip ta bakın buraya ulaşıyormuşsunuz. Ben ta evet ben ta aa bak oradan nereye, buraya mı atlayacaksın acaba?
O nasıl ya? Dur bir dakika. Şimdi ben deneyeyim. Sen nereye geldin ya? Ben bir dakika. Herhalde buradan gideceğiz. Ama biz buradan geldik. Hiçbir şey anlamadım.
Bu da bize zor,
Evet, bu da bize zor olsun dedi adam.
Deprem oldu anne.
Düştüm yine.
Anladım.
Evet arkadaşlar, biz sonunda geçtik. Anladık şeyi. Şimdi buradan gideceğiz.
Çok kolay.
Buradan atlayamayacağız. Çünkü ben mal olduğum için oradan atlamayı bilmiyorum. Dana kadar mesafelerden atlıyorum. Buradan atlayamıyorum.
İşte bu yüzden yanında profesyonel arkadaşım var canım benim.
Abi bir daha diyeceğim, bir daha diyeceğim, bir daha diyeceğim. Lan bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben nereye gelmişim? Ben niye burada doğdum? Bir.
Burası neresi? 2. Burayı ne ara açtım? He, burayı hatırladım galiba. Aa. Şimdi dümdüz gitmemiz lazım.
Tamam. Biz buralara geldik.
Geldik mi? Yok.
Yeni şeyler. Bir dakika tamam. Çık yukarı, çık yukarı. Yukarı çık.
Hayır.
Şunu da açmam mı lazım?
Evet. Tövbe. Tövbe de işe yarıyor.
Haşa.
Bismillah.
Tövbe haşa.
Ne oluyor şu an? Merdivenden mi çıkıyorum ben?
Evet çıkıyormuş.
Vatanlar.
Vatanlar bunlar. Evet yine benim canım arkadaşım yapamadı.
Evet. Hadi son bir kez daha deneye.
Hadi bak.
Bismil.
La.
Bismil diyeceğim hep. Bismil.
Bu biraz zormuş değil mi?
Boyuma geçmedi. Çok güzel. Sonra buralardan, buralardan, buralardan geçip sanırım yok. Nasıl ya? Yaptım vallahi öğretmenim.
Şu an yanında öğretmen yok.
Evet. <laughs> Şimdi tövbe. Merhaba.
Hızlı atla.
Ha, bunu da anladım. Bunları hep ben Kübik Nisa'dan görüyorum.
Kübik Nisa evet. Hiç sevmedim bir kanal.
Niye? Çok güzel bir kanal.
Çok tatlı. Ama birazcık saçma geliyor bana nedense.
Bence saçma değil. Çok güzel. Evet, Kübik Nisa'ya abone reklamımızı da yaptığımıza göre.
Kübik Nisa'ya abone olmayın. Bize abone olun.
Olmayabilirsiniz. O iki kişiye 1 milyon kişiye bile abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Olamazsınız arkadaşlar. Aslında ben
Bize de abone olun. Kübik Nisa'ya da abone olun. İstediğiniz abone olun.
Han kanalla Kübik Nisa galiba sevgili.
Ama bizde de.
Benden duymuş olmayın.
Ne alaka öğretmenim ya. Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Gerçekten ben sadece Zepato'da onların şey... Zepato.
Zebeto'da çok güzeller ama ya.
Evet. Bence Hakan'ın karakteri çok tatlı Zepato'da. Zepato.
Yok.
Sakalları çok güzel. <laughs> Çok tatlı duruyor.
Ben de Zebeto'dan şey indireceğim tablete, şey yapacağım.
Evet.
Şey elmas kazanıp çok güzel üstler yaratacağım.
Evet, biz de o sırada geçemeyeceğiz. Video çekili. Neyse, bakamadım. Oyun başladı.
Değil mi?
Ha! Ha! Bismillah. Ah! Evet.
Ben yapayım mı?
Tamam, sen yap. Şimdi de Adoş yapsın.
Evet. Allahu Ekber.
Ah. Ya dur, basamadım.
Ya çok güzel.
Basamadım.
Çok güzel oluyordu. Tamam, tekrar dene.
Bak buradan gideceğim. La, bir dakika ya.
Basamıyorum.
Basamadım.
Bana da bazen öyle oluyor.
Ben şu sarılara ilk başta değmeyeceğiz sandım. Biliyor musun? Gerçekten öyle sandım. Öyle gözüküyor ama ilk başta buraya geldiğinde. Lan basamıyorum.
Ver şimdi ben basacağım. <laughs>
Tam da sonlara gidiyorum, basamıyorum ya.
Evet ben
Arkadaşlar bu arada ben çok bir saçma sapanlık bir şey yaptım.
ne yaptın öğretmenim?
Gittim. Bizim daha önceki kanal diyorum şey video var ya, ona yorum yaptım.
Niye?
Ne yorumu biliyor musun?
Ne?
Sesim çok az çıkmış, ada benim.
<laughs>
Ve bunu hala gönderemedim, tablette duruyor.
Aynen. Neden? Arkadaşlar siz YouTube'da onun yorumlarına bakın. Ada bir şey yazdıysa yorumlara yazın. <laughs> Siz de yazamazsınız. Arkadaşınız baksın. Arkadaşınız yazamazsa
Kuzeni baksın.
<laughs>
Onun kuzeni bakamazsa onun şeyi baksın, teyzesi baksın. Onun şeyi teyzesi bakamazsa ablası baksın, bilmem nesi baksın.
Evet, bu videoyu nedense çok uzun yapmak istedim. İsterseniz izleyin, isterseniz izlemeyin. Bu size kalmış.
Evet yani biz biraz komiyiz.
Yarısını bugün, yarısını başka bir gün izlersiniz. Aga.
Tam da gelmiştik aga be.
Bu ne be? Bunun suratı çok kötüymüş.
Tekrardan mı başladık? Aa evet, tekrardan başladık. Ha, bir dakika ya, ben bu tekrardan deneyebilir miyim? Hayır diyecek.
Evet, şimdi de Adoş denesin. Çünkü ben 100 kere denedim, olmadı.
Evet, ben de deneyeceğimde olmayacak arkadaşlar. Oo. İkinci levele kadar geldik.
İki kere basmaya çalış zıplama tuşuna.
Tam.
Normal basıyorsun ama iki kere basacağım.
Burada bir... Ya bir dakika ya. Çıldırtıyor beni böyle şeyler.
İşte bu yüzden ben sevmiyorum.
Ya bir dakika. Tam ben gerektiği zaman basmıyorum.
Ucunda kalıyorsun. Bak hani ben aşağı tutmuştum ya arkadaşlar, şöyle bir de ben böyle deneyeyim.
Evet.
Vallahi böyle oluyor gibi. Ama çok da öyle yapma bak.
Bakalım bakalım.
O kadar. Evet, o kadar da olsun.
Sarı ifadeden görebiliyorsun.
Aha vallahi öyle oluyormuş.
Bir daha hadi.
Hadi ya.
Aga be. Aga be.
Aga be.
O sırada ben de güzel bir şeyler çizeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Neva çizimde aşırı ama aşırı iyidir.
Ben arkadaşlar bu videoda resim nasıl bir şey, resimleri nasıl çizilir istiyorsanız arkadaşlar
Yorumlara yazın diyecek.
yorumlara yazın, like atın, abone olun, o kadar yeter. Zaten hepsi bedava. Abone olmak için bazen oturum açmak gerekiyor. O zaman da like atın, yorum yazın. Ne yapalım ben?
Abone olmanıza fazla gerek yok yani.
Ama abone olabiliyorsanız olun ama yani.
Anneniz babanız izin olun yani. Ve bu arada sınıf arkadaşlarımıza yani evet bu arada ben yapamadım. Bu arada şu an bu videoyu sınıf arkadaşlarımız izliyor. Yani bizim sınıfta Abiye diye biri var, o izliyor.
Umarım izler. Aybige videomu izlesene, sana kalp atarım. <laughs>
Bu arada kalp atan
Yorumlara
yorumları polis yazan herkese kalp atıyoruz.
evet.
Evet.
Bir de Pikachu.
<laughs> Bir de Pikachu yazan.
<laughs> İsterseniz Pikachu, isterseniz de polis yazın.
Polis.
Pikachu polis.
Çünkü bir dakika.
Polis olmuş Pikachu yazın.
Arkadaşlar biz muhabbeti uzatmak için şöyle yapmaya çalıştık. Ve biz bunu hemen yapıp geliyoruz. Ben tekrardan geldim.
Arkadaşlar Ada tekrar Ada ben de oynamak istiyor tekrardan. Girdi şu an ama tabii ki baştan başladığı için bizim yanımıza kadar gelmeye çalışacak.
Baştan başladım. Aç, aç oğlum.
Ben de o sırada burayı 1 milyon saat olsun geçemeyeceğim. Çünkü neden öyle bir şey olsun?
Arkadaşlar ben parkurda biraz zorlanıyorum.
Ben parkuru hiç sevmiyorum. Yani ne için yapıyoruz ki parkur?
Ben parkur seviyorum ama zorlanıyorum.
Ben hiç sevmiyorum çünkü hem sinir bozuyor.
Ah. He.
Ben bir keresinde hatta benim bir tane kuzenim var. O ne yapıyor biliyor musun? Oyunlarda yanınca veya parkurlarda düşünce, hayır, normalde o bilgisayardan oynuyor.
Tableti kırıyor söyledim.
Bilgisayarın tuşlarını çıkarıyor sinirden. Kırıyor.
Gerçekten mi?
Evet. Hatta kaç tane telefon kırdı o sana söyleyeyim mi? 5.
Oha.
Sinirden 5 tane.
Annesinin mi?
Hayır.
Telefonu babasının mı?
İşte kendisine telefon alıyorlar.
Abisi kimin? Bir dakika geliyorum. Benim de telefonum var.
Ama sen kırmıyorsun. <laughs> Çünkü kız gücü.
Kırmıyorum çünkü değerli.
Zaten
O kız mı erkek mi?
erkek canım.
Erkek olduysa normal. Oha tam tam. Buralar
Ama benden küçük. 3. sınıfta galiba. Veya 2. Hatırlamıyorum bile.
tam benim de 8. sınıfta telefonum oldu.
8. sınıf mı?
Evet.
Sınıf.
Evet. Ay 8. diyorum 3.
<laughs>
8 yaşında telefonum oldu benim. Buradan atlarsam ne olur? Ha oha.
Bir dakika, sen 3. sınıftayken 8 yaşında mıydın?
Evet.
Ben de. Bir dakika.
Lan oha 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 oha. Bir dakika, tam da varıyordum ya, düştüm.
Ada oynamaya çalışıyor. Ben oynamaya çalışamıyorum bile. O kadar zor.
Evet, bu tur zordu ama tam da ben şuraya atlamışken.
Bir dakika. Şimdi ben çok fena bir hile yapacağım. Arkadaşlar, video 30 dakika olmuş neredeyse. Ben şimdi videoyu kapatayım. Çünkü çok uzun zaman oldu. Evet Ada. Videonun sonuna ne demek istiyorsun?
Arkadaşlar videoyu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gelecekteki kanalımı da like atın.
Evet. Ada kanal açmayı düşünüyor. Umarım onun da abone olursunuz. Ben de bu bölümü sonsuza kadar geçemem. Pika bye.